Diyorlar ki buradaki istifa çağrısını hep yapıyoruz ama bu taraf daha iyi. Siz gideni söylüyorsunuz ama burası geleni, gelecek olanı söylüyor. O yüzden gelin şöyle yapalım. Ben arayı bulayım. Öyle yapmayalım. Siz Cumhurbaşkanı deyin, burası İmamoğlu desin, olur mu? Olur mu? Bu taraf İmamoğlu tarafı, bu taraf Cumhurbaşkanı tarafı. Hadi bakalım, ben önce sizle birlikte başlıyorum. Cumhurbaşkanı İmamoğlu! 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 Helal olsun hepinize. Elinize, emeğinize, yüreğinize, dilinize sağlık.